Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Doğuş Otomotiv ile devam edelim. Haftalık kapanışlar nasıl gelmeli sorusuna cevap aradığımızda temel anlamda zaten Tata'da herhangi bir sorun olmadığını gayet Tata'yı beğendiğimizi Mali anlamda baktığımızda SPK tarafından yetki almış aracı kurumlar diye ifade ettiğimiz yatırım şirketlerinin yaptığı araştırma ve hesaplamalar göre ise Doğuş Otomotiv şirketinin ucuz olduğu ve %30'dan fazla şu anda potansiyel vaat ettiğini aynı zamanda görebiliyoruz. Yani Doğuş hem temel anlamda iyi gözüküyor. Hem aracı kurumların araştırma kapsamında ve ucuz olduğu gözükmeye hem de potansiyel bir hala hedef sunduğu gözükmeye devam ederken teknik manada baktığımızda hala iyi durmaya devam ediyor. Normalde şurada da baktığımızda Doğuş Otomotiv, Citibank ve Deutsche Bank'a satışları yaşanmasaydı bir de Doğuş'a göre çok has hareketler değil bunlar. Bu da böyle bir durum söz konusu. Yani Doğuş pek fazla böyle hareketler yapmayı seven bir şirket değil. Doğuş trend bazlı ilerleyen, temiz, sağlıklı ilerleyen bir şirket. Ne zaman ben yıllardır bak Doğuş anlatırım. Ve Doğuş geçen yıllarda da mesela böyle hareketler görmüştük. Hızlı yükselişlerle karşı karşıya kalmıştık. Yani inanın o zaman da anlatmıştım. Yani Doğuş böyle hareketleri sevmez. Hatta tam tarih söyleyeyim size. 2023'ün bakın 8. ayının 22'sini anlattım ben bu yayında. Yani Doğuş böyle sert hareketleri sevmez sevgili dostlar. Doğuş sert hareketler sonrasında geri çekilir. Anca geri çekilme sonrasında bunu telafi eder, anca daha sonra tekrar yürümeye devam eder. Bunu daha önceden atmıştım. aynen böyle oldu. Doğuş bakın tekrar sert, agresif hareketler yaptı ve sonucunda yine düştü. Doğuşsa hep böyledir. Ne zaman dengesiz tabiri caizse böyle söylüyorum ama bunu teknik karşılığı yani ifademin volatilite ne zaman yükselir? Mumlar yukarı kopar, sert yukarı hareketler gelir. İşte o zaman bilin ki doğuş tarafında dikkatli olmak lazım. Çünkü doğuş sevmez böyle hareketler. Bak yine aynı şekilde şeyler yaşandı. Bak yine satış geldi piyasada. Burada Citibank ve Deutsche Bank'ın etkisi vardı. Yabancı mal çıktı burada. Bir de üstüne kap geldi. Onun da etkisi oldu. Daha da düştü şirket. Bir de bunlar bir araya geldi. O yüzden bu hareketleri şimdi yaşadık ama bu iş bitti. Şimdi tekrar doğuş eski rölantisine kavuşması gerekecek. Eski gücüne momentumuna tekrar geri kazanacak. Bunu nasıl anlayacağız? Tahtada 267-272 patlamalıca bozulmaz. 283 üstü fiyatlıça da şirket Momentim kaybetmeyecek, zayıflamayacak. Yükselmek için adımlar atmaya devam edecek diyeceğiz. Tabi gönül ister ki 300'ün üstünde kalmaya devam etsin. Çünkü 300'ün üstü kapatmakta performans haziranda devam eder anlamına geliyor. E Şirkete baktığımızda şirket ne kadar şu anda? 300'ün hala üzerinde. O yüzden iyiyiz bir sıkıntı yok. Ne 267 var ne 283 var ne de 300'ün altında bir doğuş var. 3 tane kriter var üçünün de üzerinde. Ben o yüzden dolayı iyi bulmaya devam ediyorum doğuşu. Ve Mayıs ayında tamam belki çok mükemmel değiliz. Evet satışlar geldi belki mayıs haklısınız ama hiç olmazsa şirket hala pozitif tekrar toparlayacaktır. Haziran ayı anlattığım bu 3 dönem, 3 kriter, 3 fiyat patlamalıca da Haziran ayı bizim için iyi geçebilir. Tahta da toparlayabilir, bilginize de ifade edebilir ve hedef anlatacağımızı düşündüğümüzü söyleyebiliriz. 283 patlamasın, 300'ün üstü fiyatlasın. Bize yetecek Haziran'da yükselişler zaten gelecektir doğuşta diye düşünüyoruz bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman gene itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak, mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Burada girdiğinizde bu 4 farklı videoyu istediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, ee, en güçlü şirketler, yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, birlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nereye dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz? Hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte? Bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, eti, eler ne? iyi midir, kötü müdür? Bu şirketin avantajı, dezavantajı nedir? Yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı? Hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı? Nereye kadar gidebilir? Ne zaman hareket başlayabilir? Bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada borsa İstanbul yol haritasından tutun. Piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Askeri ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı hem buna tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak? Neler beklenecek makro anlamda? Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek? Hangi sektörler? Hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10 bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10 bin farklı video birlikte yükledik. Ve bir yıldan beri bu oynatma listesini tek tek birlikte oluşturduk. Ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu bir borsacı için bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığında de... bir yüzlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında. Öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadar bir süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiği, nasıl bir tercihde bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde denemelisiniz. Tek tek çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. Temel analizlerimiz sadece bu yayınları 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. Bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10 bin farklı video çeşitliliğiyle, farklı farklı konu başlıkları ile, dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız ee, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz zamanlar bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. mm ah.